Biz kadınız. Bilmeden seviyoruz bu kedileri. Seviyoruz. Bir sevilme içgüdüsüyle. Bu bizim yüzümüzde ufacık çizgiler oluyor. Acaba? Evet. Çok değil. Konuşurken düzeltiyoruz. Orayı burayı topluyoruz. Yeri ise çocuklarımızı öpüyoruz. Ama biliyorsunuz ki gene de hepimiz, işte hepimiz bitmenin, tükenmenin yorgunluğu içinde. Gözler mi? Tavana dikili? Hayır. Pencereye. Yağmalar, sürgünler, yangınlar içinde. Çünkü bu boşluk tüneller, çukurlar, kapkacak ağızları. Mağaralar, denizler, gökyüzleri değil de bu boşluk o bir türlü dolduramadığımız o orman, dağ, kısacası evrenle. Biz bu lavanta kokularını bilmeden taşıyoruz. Biz bu tavana bilmeden eski rengine boyuyoruz. Bu bizim terliklerimizde ufacık güller oluyor. Acaba? Evet, çok değil. Onları bilmeden hoşa gideriyoruz. Sormayın. Ama sormayın. Bilmeden aralık tutturuyoruz kapılarımızı. Bilmeden bekliyoruz. Bilmeden uyuyoruz sabahlara değil. Kim bilir? Belki de biz tanrısıyız en olunmaz şeylerin. Bu bizim en düzenli hareketimiz olmak. Asılıp kalmışız sokak fenerlerine. Asılıp kalmışız öyle, görenler bizi görüyor. Görenler bizi görüyor ve gidip geliyoruz dikkatle. Doğrusu niye saklayalım? Hepimiz bunu yapıyoruz. Ama biz yaşıyorken de bunu yapıyoruz sadece. Cansız ve gidip geliyoruz dikkatle. Biz bu kendimizi boşuna soruyoruz kendimize.
Boşuna asıyoruz onları, boşuna öldürüyoruz. Bu bizim gözlerimizden ufacık şeyler geçiyor. Acaba, evet, çok değil. Bakışırken düzeltiyoruz. Biz ne garip şeyleriz ki doluyuz, bazıyız, avuntuyuz. Ve bizim en güzel öldüğümüzdür bu yaşamak. Ben biliyorum. Yalan mı? Siz de biliyorsunuz.
Edip Cansever kaleminden.